İnsanlar tarımla uğraşmaya başladığından bugüne kadar kültür bitkilerine zarar veren canlılarla mücadele ederek ürün kaybını önlemeye çalışmışlar ve kimyasal, biyolojik, biyoteknik yöntemler geliştirmişlerdir. Bu yöntemlerden kimyasal mücadele, uygulanması kolay ve maliyetinin ucuz olması yanında kısa sürede sonuç vermesi nedeniyle en fazla kullanılan mücadele yöntemi olmuştur. Ancak tarım ilaçlarının teknik tavsiye dışında gereğinden fazla ve sık uygulanması sonucunda önemli sorunlar ortaya çıkmıştır. Bu sorunların en önemlileri ise insan sağlığını tehdit etmesi ve çevre kirliliğine neden olmasıdır. Bunun yanında tarımsal çevre düzeninde zararlı organizmaların dışında var olan doğal düşmanları da öldürmeleri sonucunda doğal denge bozulmuştur. Kimyasalların yoğun olarak kullanılması hastalık ve zararlılara karşı bitkinin direncinin azalmasına neden olmaktadır. Bunun sonucunda zararlılarla mücadele giderek zorlaşmaktadır. Kimyasal mücadelenin belirtilen zararlı etkilerini önlemek üzere entegre mücadele yönetimi geliştirilmiştir. Entegre mücadele yönetiminde araştırmalarla belirtilen tüm mücadele yöntemleri birlikte değerlendirilerek bir uyum içinde uygulanmakta ve tarımsal ilaç kullanımı en aza indirilmeye çalışılmaktadır.
Ben Menderes Altıntepe Mahallesi çiftçilerinden Durmuş Kör. E, niçin entegre mücadeleye başladığımla girmek istiyorum konuya. Benim benim e, rahatsız bir çocuğum vardı. Doktorlar rahatsızlığını e, hanımımın hamileliği döneminde yeterli beslenememesinden, aldığı e, yediği gıdaların kimyasal kalıntılar olduğu için çocuğumun yeterli beyin gelişmesi olmadığını söylemişlerdi bana. E, bunun neden, nasıl önüne geçebilirim diye düşündüm. E, tarımla uğraştığım için de kendim işte ne bileyim yani yetiştirdiğim ürünlerde kimyasal ilaçları bir kenara koymayı düşündüm. E, insan sağlığı açısından, yani benim çocuğuma zarar veriyorsa bu e, kimyasal ilaçlar bütün insanlara zarar verir diye düşündüm. Bu beni entegre yetiştiriciliğe itti.
Entegre mücadelede öncelikle bakım, sulama, gübreleme gibi tüm yetiştirme teknikleri her sebze çeşidinin isteğine göre uygulanarak bitkilerin sağlıklı gelişmesi amaçlanır. Bunun yanı sıra hastalık ve zararlıların bulaşmasını ve yaygınlaşmasını önleyici kültürel ve hijyenik önlemler alınarak bitki sağlığı korunur. Bu yöntemlerin uygulanmasına rağmen zararlı ve hastalıkların yoğunluğu veya şiddetinin artışı engellenemiyorsa, ürün kaybı meydana gelmeden önce mücadeleye başvurulmaktadır.
Mücadelede ise biyolojik ve kitlesel tuzaklama gibi çevre dostu mücadele yöntemlerine öncelik verilir. Tüm belirtilen mücadele yöntemlerine karşın hastalık ve zararlıların yoğunluğu giderek artıyor ve ürün kaybına neden olacak düzeye ulaşıyorsa kimyasal mücadeleye başvurulur. Böylelikle ilaç kullanılması en aza indirilmeye çalışılır. Mücadele yöntemleri kültürel, mekanik, biyolojik ve kimyasal mücadele olarak sınıflandırılır. Kültürel mücadele yöntemlerini sırasıyla inceleyelim. Sera yapısı. Serada sebze yetiştiriciliğinde bitkinin sağlıklı bir şekilde yetişebilmesi için öncelikle seranın tekniğine uygun olarak inşa edilmesi gerekir. Yörenin yağış tipi ve şiddeti, rüzgar yönü ve şiddetiyle güneş ışığı şiddetine ve süresine göre en uygun sera tipi ve yapı elemanları seçilmelidir. Sera, rüzgar ve yağışa en az maruz kalacak ve güneş ışığından yeterince yararlanılacak şekilde yerleştirilmelidir. Sulama borularından sızıntı ve akma olmamalı, suyun serada göllenmesine izin verilmemelidir. Bitkinin sağlıklı yetiştirilmesi. Serada entegre mücadele uygulamalarında sağlıklı bitki yetiştirebilmek için gerekli bakım tekniklerinin uygulanması gerekir. Öncelikle yöreye uyum sağlamış, yetiştirme dönemine uygun sebze çeşit ve türleri seçilmelidir. Bitkilerin yeteri miktarda su ve besin almaları sağlanmalıdır. Sulama suyu